Ben çekeyim mi?
Projenin yürütüldüğü saha burası. E, Munzur Havzası hemen e, doğusunda kalıyor. Evet. Hı hı. E, projenin yürütüldüğü sahanın yaklaşık birkaç yüz metre hemen alt kısmında Türkiye'nin en büyük su toplama havzasına sahip nehri Fırat Nehri geçiyor. Ee, Erzincan ili İliç ilçesi Çöpler Köyü mevkiinde yürütülmekte bulunan e, altın madenciliği projesinin ikinci kapasite artırımına dair e, hazırlanan e, ÇED raporuna e, sunulan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü sekizinci Bölge Müdürlüğü görüşünde ilgili yazıda Erzincan ili İliç ilçesi Çöpler Köyü mevkiinde tarafınızca yapılması planlanan Çöpler Madeni ikinci kapasite artışı ve flotasyon projesinin ÇED değerlendirme sürecinde olduğu belirtilmiş olup bu kapsamda Su Yönetim Genel Müdürlüğü'nün talebi üzerine proje sahasının herhangi bir içme kullanma suyu havzasında kalıp kalmadığına dair kurum görüşümüz istenmektedir. Kurumumuzca yapılan değerlendirmede ekte belirtmiş olduğunuz proje sahasının herhangi bir içme kullanma suyu havzasında olmadığı belirlenmiştir. Şimdi proje sahası Munzur Dağları Havzası'nda e, önemli doğa alanı, önemli bitki alanı durumunda bu havza ve e, proje sahasının bulunduğu alan Türkiye'nin en büyük su toplama e, havzasına sahip Fırat Nehri'nin birkaç yüz metre hemen alt kısmında kalıyor. Şimdi hal böyleyken orada bir içme kullanma suyu havzasının bulunmadığını belirtmek gerçekten de yani takdire muhtaç bir konu. Proje havzası e, Munzur Havzası ve Fırat Havzası içerisinde bulunmasına rağmen D S İ e, ilgili şube müdürlüğü Kurumumuzca yapılan değerlendirmede ekte belirtmiş olduğumuz proje sahasının herhangi bir içme kullanma suyu havzasında olmadığı belirlenmiştir şeklinde yanıt vermiş. Bu yanıt tabi e, gerçeğe aykırı. E, proje sahasının bulunduğu alan e, Munzur Dağları ekosistemi içerisinde ve bu alan önemli doğa alanı, aynı zamanda e, önemli e, bitki alanı. E, proje sahası Türkiye'nin en büyük su toplama havzasına sahip Fırat Nehri'nin, ki bu nehir e, Türkiye'nin hidrolik potansiyelinin üçte birini barındırmaktadır. Birkaç yüz metre mesafede hemen e, görüldüğü üzere e, çok yakın. E, Munzur Havzası e, projenin hemen e, doğusunda kalıyor. Şimdi Munzur Havzası'nın e, ekolojik önemini belirtelim. Munzur Havzası alanda yapılan araştırmalara göre iki bin iki yüz ellinin üzerinde bitki türü içeriyor. Yine bu bitki türlerinin yaklaşık beşte biri e, endemik. Bu bölge Avrupa'nın yaban hayatı ve yaşam ortamlarını koruma sözleşmesi hükümlerine de e, koruma altında olan bir bölge. E, bölgede e, Bern Sözleşmesi'ne ek iki listeye göre kesin koruma altında bulunan dağ keçisi, çengel boynuzlu e, keçi, ayı, kurt, e, vaşak, e, susamuru, hatta neslinin dünyada tükendiği sanılan Anadolu parsı gibi türler e, habitat buluyor. E, bölge e, açıklıkla ifade edelim ki e, Türkiye'nin e, en önemli ekosistem bölgesi, aynı zamanda dünya ölçeğinde bir saha. Bu bakımdan dünya kültürel ve doğal mirasının korunmasına dair sözleşme hükümlerine göre Dünya Kültür Mirası listesinde yer alması gereken bir saha. Bu kadar önemli bir ekolojik saha, bu kadar önemli bir içme ve kullanma suyu havzası maalesef bir kamu e, kurumu tarafından e, burada herhangi bir içme kullanma suyu havzası yoktur şeklinde değerlendirilmiş. Bunun e, gerçekten de e, hukuka da, bilime de, vicdana da aykırı olduğunu düşünüyoruz. Maalesef bu e, ÇED raporu e, sonrası yapılan kapasite e, artışı e, on üç Şubat'ta orada bir faciaya sebebiyet verdi. Orada e, bilim insanlarının da açıklıkla ifade ettiği üzere e, kapasitenin çok çok üzerinde bir liç yığını oluşturulmuş. Dünyada eşi benzeri olmayan e, bir liç yığınından bahsediliyor akademisyenler tarafından. E, bu projenin derhal e, Çevre Kanunu'nun otuzuncu maddesi, Anayasanın elli altıncı maddesi çerçevesinde faaliyetlerinin durdurulması gerekiyor. Aksi halde e, orada kullanılan e, ağır kimyasallar e, gerçekten de bu havza bakımından ciddi risklere sebebiyet verecektir. Bunun altını özellikle çizmek isteriz.